Kalbinde vatan, millet, bayrak sevgisi eksik olmayan Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurucu değerlerine her zaman sıkı sıkıya sahip çıkan, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yolunda yürüyen, milliyetçilikte, Atatürkçülükte ve vatanseverlikte hepimizin gururu Elazığ'ın güzel insanları, hepiniz hoş geldiniz. Biz rahmetli Kamer abi sağlığındayken mecliste onun hep yanındaydık. Ölümünden çok kısa süre önce Veli Ağbaba ile bana seneye ben olmam, bakalım ne yapacaksınız dedi. Biz de dedik ki sen olmasan da biz senin yanında oluruz, biz seni yalnız bırakmayız dedik. Tam iki bin on altı yılının Ocak ayından beri hem sevgili Veli Ağbaba, hem Nurettin Demir, hem de o dönem bu dönem milletvekillerimiz sürekli Kamer abinin ölüm yıl dönümlerinde Tunceli'de, Nazimiye'de mezarı başında oluyoruz. Bu senede buraya bu kez Cumhuriyet Halk Partisi sıfatıyla geldim. Sizler Elazığ'da bizi değerli il başkanımız, ilçe başkanlarımızla hem Elazığ'ın hem Malatya'nın Cumhuriyet Halk Partisi'nin kıymetli başkanlarıyla, yöneticileriyle birlikte karşıladınız. Bu sıcak ilginiz için çok teşekkür ediyorum. Biz siyasette Kamer Genç gibi dürüst, Kamer Genç gibi korkusuz ve Kamer Genç gibi söylediği sözü zamana bırakan ama hiçbir zaman haksız çıkmayan ilkeli siyasetimizde varız. Sizlerle birlikteyiz. Rahmetli Kamer abimizle de, bütün Cumhuriyet Halk Partililerle de, Tuncelilerle, Elazığlılarla gurur duyuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Son sözüm bu güzel karşılamadan dolayı minnet duygularımı ifade ederken bundan sonra da hep birlikte olacağız. Yalnız buradan bir kez daha Recep Tayyip Erdoğan'a sesleniyoruz. Sürekli polemik yapmak istiyor. Sürekli kavga çıkarmak istiyor. Sürekli olmadık yalanlarla, iftiralarla partimizi, bizi bir araya getirmek istiyor ve istiyor ki onunla kavga edelim.
Erdoğan, bizim kavgamız yoksullukla, açlıkla, insanların düştüğü durumladır. Türkiye'de büyük bir ekonomik kriz vardır ve sen başta emekliler olmak üzere emekçileri ve emeklileri büyük sıkıntı içinde bıraktın. Buradan Elazığ'dan sesleniyoruz. Erdoğan, milletin derdi DEM değil, milletin derdi zam, zam, zam. Tutturmuş bir dem dem dem. Cumhuriyet Halk Partisi ayrı bir parti, o söylediği DEM Partisi ayrı bir parti. Bize ziyarete geldiler. Dedik ki ne görüyorsanız burada. Açık açık gözünüzün önünde. C H P'nin milletin görmediği hiçbir anlaşması, hiçbir angajmanı, hiç kimseyle bir ilişkisi yok. Herkes gözler önünde. Ancak tutturmuş bir dem. Demmi bırak da artık biraz zamma bak. on bin lira yaptığın emekli maaşı kimseye yetmiyor. Önce sen zammı ver. Emekliye en az bir asgari ücret ver. Ondan sonra gel bizimle uğraş. Bak bana diyorsun ki Özgür Efendi, efendiliğimi bozmadan sana sesleniyorum. Millet aç, millet yoksul, en düşük emekli maaşını asgari ücret yapmadan karşıma gelme, seninle muhatap olmuyorum. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Hepinizi çok seviyoruz. Hep birlikte çalışıp otuz bir Mart'ta önemli bir başarı elde etmek istiyoruz. Elazığ'da otuz bir Mart için son derece çalışkan, son derece yakışıklı, Elazığ'a yakışır partimizin önceki dönem il başkanımız, adayımız, ona sahip çıkmanızı bekliyorum. Milletvekiliniz Gürsel Erol, önceki dönemki il başkanınız, şimdiki belediye başkanı adayımız ve il başkanımızla beraber hepinizden beklentim şudur. Nisan ayında Elazığ Belediyesi'ne bir acı kahvenizi içmeye gelmek istiyorum. Belediyeyi kazanın, hep birlikte gelelim. Elazığ Belediyesi'ni bir partinin belediyesi olmaktan çıkarıp Elazığ'ın belediyesi yapalım. O güne kadar hepinize başarılar diliyorum. Tekrar geleceğim. Tunceli programı için Tunceli'de yarın olacağız. Ama Elazığ'da belediye başkan adaylarımızla birlikte çalışmak için geleceğim. Elazığ Belediyesi'ni kazanacağız, tarih yazacağız.